Hocam Star Wars, Yıldız Savaşları'nı bilirsiniz. Bunun tabii fikrini ortaya koyan ve tasarımını yapan George Lucas, İstanbul'daki Sinan eserlerinden esinlendiğini, bazı gezegenlerin ve yerleşimlerin tasarımını yaparken olağanüstü görkemli, insan eliyle yapılabilecek en güzel mimarlık eserleri diye tanımladığı için özellikle birkaç gezegenin yerleşiminde referans almış Sinan eserlerini.
Evet.
Sinan eserlerinden yani mucizelerinden bahsederken yapım teknikleri çağının ötesinde diyelim.
Evet.
Tabii akustik kadar havalandırma ve iç mekan konforu da çok önemli. Özellikle büyük camilerde doğal hava akımını sağlayacak gizli menfez sistemleri, sıcak havayı yukarıya çeken, serin havayı aşağıya indiren mükemmel hava dolaşımı çözümleri geliştirdi.
Yani bu tabii doğru çünkü zaten soğuk hava aşağı iner. Temiz hava. Hafif hava yukarı çıkar, sıcak hava.
Evet.
Bunun dışında bu demin söylediği hususa da dikkat etmek lazım. Şimdi bazı camiler çok büyük. Dolayısıyla mesela 1500 kandil yanıyor şeyde, Süleymaniye'de. 20.000 kandil diyor. Ben biraz onu evet itidale çağırıyorum Evliya Çelebi'yi.
Biraz abartı mı acaba? <laughs> İtidale çağırıyorum. Evet.
Ve düğmeye bastığın zaman 1500 kandil bir anda yanmaz ampul gibi.
Tabii.
Her kandili bir bir yakacaksın, bir bir söndüreceksin. Onun için kandilciler ordusu var. Akşam namazında kandiller yanar.
Bu işle görevli insanlar var, evet.
Evet, evet.
Kadro var.
Sağ cenah, sol cenah, orta cenah yardımcıları var. Kandillerin yakılmasından önce kandil bakıcıları var. Fitili iyi mi, uzun mu, kısalmış mı, yağ miktarı az mı? Bunu hep kontrol ettikten sonra kandilciler akşam namazında yakıyorlar. Yatsı namazından sonra kandiller söndürülüyor. Bunların çıkardığı isler de büyük bir şey, problem. Onun da sirkülasyonunu çok ustaca ayarlamış. Hatta bir is odası var. Oradan menfezden nüfuz ediyor. Birçoğu bunu abartmışlar. Buradan en iyi mürekkep yapılır diye. Fakat hiçbir hattat bunu doğrulamıyor. Böyle bir şey yok diyorlar.
Mümkün müdür ama? Yani isten herhalde en azından yani
Bilmiyoruz yani. Yani böyle bir şey bilmiyorum ben. Yani bir şey is odası var ama yani durum bu.
Evet, diyemem. Ama oradan bir mürekkep üretildiği konusunda bir yani elimizde bilimsel bir kanıt yok yani.
Ona evet o konuda yok evet.
Yine depremle yine aslında doğal bir afete karşı önlem niteliği de taşıyabilen bir modüler sistem. Yani modüler ve onarılabilir yapı mantığı. Yani yapıları özellikle bölgesel onarım yapılabilecek şekilde tasarlaması, böylece bir kısmı zarar görse bile yani bütün yapılar çökmeden tamir edilebilmesi yine Sinan'ın herhalde olağanüstü dehasının bir sonucu, bir yansıması.
Evet, şimdi tabii ki söylemiştim, betonarme yapılar Depremde Allah korusun tamamen bir çöp yani. Bir bela. Taşınması, atılması, kaldırılması ve ama kagir yapılar deprem geçirse bile %90 malzemeyi, %95 malzemeyi tekrar kullanabilirsin. Hem ahşabı hem taşları. Ama betonarmeyi kullanma şansın yok. Onun için büyük bir tasarruf var bu yığma yapılarda ve eski mimarinin başarısı, kalıcılığı da ondan kaynaklanıyor. Bunu uygulayabiliriz yani.
Az önce belirttik, 7. sıraya yapay zeka, Mimar Sinan'ın çağının ötesindeki yapım tekniklerine temel ve zemin güçlendirme maddesini almış. Özellikle Haliç, Boğaziçi ve bataklık alanlarda ahşap kazıklar kullanarak zemin stabilizasyonu sağladı. Kazıklı temel sistemleri Venedikler gibi denizcilik uzmanlarının yöntemlerine benziyordu fakat Sinan bunu çok daha sofistike hale getirdi demiş.
Yani zaten Çekmece Köprüsü'ne nasıl kazıklar çaktığını, nasıl batardolar düşürdüğünü, onu nasıl kutuları büyük taşlarla zemine oturttuğu ve üzerine temellerini çok mükemmel bir şekilde onu orada anlatıyor. Bu işi yani hakkaniyetle bilen büyük bir mühendis olduğunu kabul etmek zorundayız. Çünkü mal meydanda ve mimarlık eserlerinin bir kısmı belki yıkılmış ama mühendislik eserlerinin hepsi ayakta duruyor.
İşte de
8 tane köprüsü var, 8'i de kullanılıyor ve günümüze gelmiş.
hala evet, yani depremler gelir geçer.
Evet. Kırkçeşme Su Tesisi diye bir tesisi var. Evet. O belki 16. yüzyılın belki de dünya çapında bir büyük kültür projesi.
Evet.
Ve 460 yıl önce Mimar Sinan bunu inşa etmiş.
Onu da birazdan konuşalım. Evet.
Ne elektrik, ne motor, ne yakıt vesaire, ne pompa bir şey yok. Suyun özgül ağırlığıyla 55 kilometre mesafeden İstanbul'a doğru suyu yönlendirmiş binde bir meyille. Bir mühendislik harikası yani. Evet. Bunun içinde katmalar var, barajlar var, köprüler var ve su kemerleri var ki 6 tanesi dünya çapında harika bir şey.
Su kemerlerine ayrı bir başlık açacağız. Evet. Tabii <laughs> dediğiniz gibi yani depremler gelip geçiyor. Yani Sinan'ın yapıları kalmış. Bu büyük ustayı anarken, hatırlarken tabii günümüzde yaşanan doğal afetlerin sonuçlarını da görünce daha bir hayranlık hissediyoruz.
Evet.
Tabii çağının ötesindeki yapım teknikleri arasında strüktürel estetik, ağırlık ve zarafet dengesi. Devasa ağırlıkları taşıyan ama zarif gözüken kemerler, sütunlar ve destek sistemleri kurdu. Aslında böyle hantal görüntüsü olabilirdi.
Evet.
Ama estetiğe de çok çok önem veren bir, yani sanat, yani sadece zanaatkardan, bir mühendisten bahsetmiyoruz, bir sanatkardan da bahsediyoruz. Yani Selimiye Camii'nde özellikle görülen tek bir büyük kubbe altında neredeyse havada asılı gibi duran dev iç mekan, Az önce de anlattım yani çocukluğumun hatıralarında çok özel bir yeri var.
Evet. Evet, büyük bir heyecan verici mekan.
Yani o yani ustalığın zirvesi.
Evet.
Değil mi? Yani özellikle Selimiye.
Büyüleyici bir iç mekanı var, evet.
Peki. Şimdi Mimar Sinan'ın sadece Mimar Sinan'a ait değil, böyle sosyal medyada dolaşan bazı görüntüler var. Onları da programın biraz mantığına uygun şekilde biz de bu kayıtları biraz kesiyoruz. Uzmanına soralım diye. Aslında Selçuklu döneminden itibaren de kullanılan deprem terazisi, döner taşlar var. Bir izleyelim mi?
İzleyelim.
İzleyelim. Onu izleyelim. Ondan sonra üzerine sizin görüşlerinizi almak istiyorum. Evet. Bu yapısal unsur yani Mimar Sinan'ın değil ama yani Mimar Sinan'dan da önce kullanıldığı ortada. Fakat Mimar Sinan'ın da eserlerinde karşımıza çıkan yapısal unsur. Değil mi hocam? Ne dersiniz?
Evet, aslında bakınca çok basit bir yöntem.
Evet.
Yani düz bir mantıkla yapılmış. Fakat bunu keşfeden tabii bir akıllı, bir deha sahibi bir insan. Ve deprem olduğu zaman eserin şakulden kaçıp kaçmadığını kontrol için en sağlıklı bir,
Yani şakül dediğiniz insicamı, yani duruşunu,
yani evet, tam da yani biraz böyle olmuşsa bu dönmez.
evet. Yani yapı zarar görürse en ufacık yara bu dönmez.
Dur. Evet. Evet, bu onun kontrolü için yapılmış basit ama kalıcı bir alet ve sürekli duruyor orada. Birçok şeyde var.
Mimar Sinan da kullanıyor.
Evet. Birçok camilerin mihrapların yanında var. Ve köşelerinde var. Onu görebiliyoruz. Bunu tabii
Şimdi karotla falan bakıyoruz deprem <laughs> betonlara.
Mimar Sinan'dan önce tabii keşfedilmiş. O zaman insanlar tabii bu yolu keşfetmişler.
Peki.
O zamanki mühendisler.
Hocam nerede bıraktık biz bu hakikaten bu estetiği, bu zarafeti, bu mühendislik bilgisini? Şimdi ben Antakya, Hatay depreminden çok kısa bir süre sonra Payas'ta aslında çok önemli bir menzil külliyesi olan Sokollu Külliyesi'ni ziyaret ettim.
Çok çok önemli.
Orada o büyük deprem meydana geldiğinde Payaslılar açık havada toplanma alanına gitmek yerine 5 asırdır duran, olduğu yerde sapasağlam duran bir Mimar Sinan eserine saklanmayı tercih etmişler. Yani insanlar normalde depremde dışarı çıkarlar ya, bunlar koşarak o yapının içine saklanmışlar.
O kadar güveniyorlar.
Diyorlar ki dışarıda başımıza bir şey gelir ama Mimar Sinan yapısında gelmez.
Ne güzel.